Bu cahil köylü kızı hayatımı mahvetti. Cehenneme çevirdi. Her gün işkence etmek için farklı bir yol buluyor. Nasıl kurtulacağımı bilmiyorum. Lütfen bana bir fikir ver artık, lütfen.
Benim bir fikrim var. Vipav, eğer beni dinlersen...
Sen fikirlerini kendine sakla lütfen. Sonra konuşuruz.
Yapma Vipav, beni en azından bir kere dinle.
Ah, lütfen aptal fikirlerini bir daha duymayacağım.
Hayır dinle, bak ne diyeceğim. Lütfen bir kez dinle. Bak, yarın akşam balayına gitmek için evden ayrılacaksın değil mi? Şöyle yapacaksın. Sabah bütün bavullarını toplayıp hiç kimseye haber vermeden evden çıkıp gideceksin. Bak, Priyo'nun ne kadar zeki olduğunu sen de çok iyi biliyorsun değil mi? Şimdiden ailedeki herkesi kendi yanına çekti bile. O yüzden herkesi sana karşı kışkırtmadan önce bu evden sessiz sedasız kaçıp gitmen lazım.
Harikasın yenge. İnan bana aklımı okudun. Bakıyorum ileride Vipav'a neler yapacağımı çok iyi anlamışsın. Tamam hadi şimdi de bana yardım et. Söyle bakalım Vipav'ın hayatını nasıl cehenneme çevirebilirim? Söyle.
Priyo, haddini aşma. Kiminle konuştuğunu bilmiyorsun. Eğer benimle uğraşırsan seni yakıp küle çeviririm.
Esas Vipav'ın hayatı yanıp küle dönecek. Peki Vipav, söyle bakalım. Bana yaptığın şeyden sonra seni öyle kolay kolay nasıl bırakabilirim? Bu dünyaya bir kere daha gelsem bunu yine yapamam.
Yarın kimin hayatı mahvolacak göreceğiz. Benimle birlikte balayına gideceksin. Hem de tek başına. O zaman seni kurtarmaya kim gelecek göreceğiz.
Kurtarılması gereken taraf sensin Vipav. Ben artık senden korkmuyorum. Bana yaptığın şeyden sonra kaybedecek bir şeyim kalmadı. O yüzden şimdi sen düşün. Kaybedecek bir şey olmayan bir kadın sence ne kadar tehlikeli olabilir? Ben yaralı bir kaplanım. Benden korkacaksın. Esas kurtarılması gereken sensin, anladın mı?
Al. Sana içecek soğuk bir şey getirdim.
Susadığımı nereden biliyorsun?
Senin hakkında her şeyi biliyorum.
Öyle mi?
Hayır. Aslına bakarsan Priti bana soğuk bir şeyler istediğini söyledi. O yüzden ben de sana şerbet getirdim. Bu arada içinde buz da var. Yani soğuk soğuk içebilirsin. Neyse, çocukların ne dediğini duydun mu?
Evet, duydum.
Yani?
Yani bundan sonra dikkatli ol ve benimle tartışma.
Tartışan ben değilim, sensin.
Tartışan sensin.
Hayır, tartışan sensin, ben değil. Ben tartışmıyorum.
Aa, dur dur. Aa, ya sen, sen, sen iyi misin?
<coughs>
Ne oldu? İyi misin?
Ben iyiyim. Bunun içine neden bu kadar buz koydun? Bütün kutuyu içine mi boşalttın? Aa,
Ama sen soğuk bir şey içmek istediğini söyledin. O yüzden ben de buz koydum. Kömür koyacak halim yoktu ya. Yavaş.
buz koyacaktın ama bu kadar çok değil.
Yavaş.
Bütün kutuyu içine boşaltmışsın.
Ama
Düşünsene. Eğer yarın boğazım ağrırsa ne olacak?
yarın ne var ki? Ben yarın ne olduğunu ne bileyim. Yarın ne varsa sen biliyorsun. Söyle.
Babaannem hep derdi ki, insan karısıyla hiçbir zaman iş konuşmamalı. <clears throat>
Sanki karın seninle iş konuşmak için can atıyor da. Yarın bir şey var dedin, o yüzden ben de ne olduğunu sordum. Ve bu arada hani babaannen sana karınla hiçbir zaman iş konuşma demiş ya. Benim dedem de hep derdi ki kocan boş boş konuşuyorsa onu dinlemekle uğraşma. Ben aslında sana diyecektim ki bundan sonra çocukların önünde bana karşı sesini yükseltme. Ayrıca onların önünde tartışmayalım ve benimle kavga etme. Bana sadece bunun sözünü vermeni istiyorum.
Tamam, anlaştık. Ama sen de bana bir söz vereceksin. Çocukların önünde surat asmayacaksın. Ya da üzülmeyeceksin. Ya da kızmayacaksın ve benimle kavga etmeyeceksin. Söyle, söz veriyor musun?
Tamam, küçük parmak sözü.
Bu da ne böyle?
Küçük parmak sözü.
Küçük parmak sözü.
Tamam, ben şu dağınıklığı düzelteyim.
Aptal kız.
Ne olursa olsun seninle balayına gitmeyeceğim ben. O yüzden bugün hemen şimdi buradan gideceğim. Abim bile bana hiçbir şey yapamaz çünkü yarın akşama kadar o arazi yüzünden hapiste olacak.
Vipav dur.
Ah tanrım, şu yaşlılar neden sabahın köründe kalkar?
Sabah sabah nereye?
Ben şey ben
Sen neden kekeliyorsun? Sana sabah sabah gizlice nereye gittiğini sordum.
ben sadece
Dayı, birlikte balayımıza gidiyoruz. Şimdiden yola çıkalım diye düşündük. Neden bekleyeceğiz ki? Hem bu saatte yolda trafikte olmaz. Eğer geç kalırsak trafiğe kalırız. Değil mi Vipav?
Evet doğru diyorsun. Erkenden çıkmak en iyisi, yoksa trafiğe kalırsın.
Gidelim mi?
Uyan Virendra. Senin için çay getirdim Bay Aslan. Uyansana.
Bu da ne böyle? Bay Zalim hala uyanmadı. Aslında insanı derin uykusundan uyandırmak çok daha eğlenceli. Uyan.
İnsan uykusundan böyle mi uyandırılır?
Ne? Senin sesine ne oldu? Acımasız aslandan keçiye dönüşmüşsün. Neden kısık sesle konuşuyorsun?
Benim hatam değil. Bana verdiğin şerbet yüzünden sesim kısıldı.
Benim amcam da aynı böyle.
Amcanın canı cehenneme. Bu şey... Bu şey...
Ne? Ne demeye çalışıyorsun? Hiç anlamıyorum. Ne? E, a, e, tamam. Al. Bugün arazi anlaşması yapmaya gideceğim. Konuşamıyorum bile. Açık arttırma yapılacak ve bu halde nasıl teklif vereceğim? Konuşamıyorum çünkü. Şimdi ne yapacağım? Şey, merak etme. Eğer itirazın yoksa ben sana yardımcı olabilirim. Yok hayır, sesin olabilirim. Yani demek istiyorum ki sana eşlik edip senin adına teklif sunabilirim. Sen bana sadece ne kadar teklif yapılacağını söyle. Sen söyle, ben de ileteyim. Ne dersin? Tamam o zaman benim aptal kız açık artırmada benim adıma teklifte bulunabilir. Benim aptal kız? Yani bizim aptal kız demek istedim. Benim aptal kız.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.